Dörtlüler yanık mı?
<laughs> Yanık, yanık, yanık.
Yanık mı dörtlüler öğretmenim?
<laughs> Yanık. Evet, bugün seninleydik o zaman derste.
Evet hocam ya.
Korkunç seviyede bir tedirginliğimiz, bir korkumuz vardı sanki.
Hem de nasıl?
Tabii biz bayağıdır geziyoruz bugün.
üç saat oldu.
Dersimizin neredeyse iki saat otuz beş dakikadır. Envai çeşit beklemediğimiz <laughs> daha çok.
Tövbe estağfurullah, yollardan geçti ya.
Ama Zafer Hoca hakikaten çıkıyormuş buralara. Yola bakarak rahat ol ya, kendi işini doğru yap sadece. Keyfini çıkar. Bir yerden sonra dedim ya, araba kullanmak bir keyif. Yani yeni başlayanlar için zevkli bir şey de olabilir.
Düz mü gidiyorum hocam peki?
Ben düz gidelim. Düz gideceğiz, sonra Göztepe'nin oradan döneceğiz. Biliyorsun da o Libadiye'ye doğru çıkacağız.
Şimdi ben biraz sağ sola mı geçmeliyim?
Sola doğru, evet. Derdini anlata anlata geçebilirsin oraya doğru. Harikulade. Aynen böyle. Aynen Johnny Wayne var ya. Vallahi süpersin. Benim öğrencimsin işte. Ben bir şey demiştim, hatırlıyor musun? Kayarak.
Kaya kaya.
Kayarak geçmek bu işte. Harikulade. O kadar.
Ama sol aynama o kadar da bakmadım. O bir hata.
Gerek, hayır o kadar da bakmadım, bir şey demiştim. Bakmak, biz baka kalıyoruz, sıkıntı bu. Yani bakıyoruz böyle kalıyoruz burada. Hani sen buradan bakıyorsun ya, böyle baka kalmak sıkıntı. Aslında bakmak da sıkıntı. Göz atmak lazım şu. Tık tık dönmek lazım. Tık tık dönmek lazım. Kısa kısa bak, göz atabilirsin. Biz bakıyoruz, bakmakla kalmayıp baka kalıyoruz. Sıkıntı.
Geçeyim mi sola?
Sağ.
Sağa mı?
<laughs> Göztepe'den çıkacağız ya, sağa geçeceğiz de köprünün altından geçip dönüp karşıya Libadiye'ye gireceğiz.
Sağa mı geçeyim?
Buradan gir yap. Devam et. Buradan devam et. Yani köprünün altından geçip köprüden dönüp şu tarafa gideceğiz. Anlaştık? Aynen böyle devam.
İnşallah anlatmışım.
Doğru böyle işte.
Evet.
Buradan gideceğiz. Böyle gitseydik Göztepe'ye gidiyorduk. Ama biz bu tarafa gideceğiz, yani şu tarafa, değil mi? O yüzden köprünün altından geçip dönmemiz lazım. Sağına doğru yaklaşabilirsin yola. Aynen. Sağ sağa gelebilirsin onların arkasına doğru. Kontrollü bir şekilde. Hani kaymak demiştik ya, kayarak girmek yani. Kayarak oraya doğru yanaşabilirsin.
Taksici amca.
Tamam, geç. Sorun yok. Hepsi geçebilir. Bu şekilde devam. Buradan dönüyoruz şimdi. Bak Ümraniye Çamlıca diyor, değil mi? Biz Çamlıca'ya yakın oturduğumuz için değil mi? Yani siz çok yakın değil.
Yani e, evet ama ben onları daha göremiyorum hocam ya. Siz söylemeseniz ben mesela Edirne'ye falan gidebilirim yani.
Allah Allah. Git. Ne olacak ki?
<laughs> Ne olacak tabii.
Yani yakıtın varsa, yakıt paran varsa git yani.
Aa, alırız hocam, ayıp ettiniz.
O zaman sorun yok. İşte onu diyorum, yok. Yani niye problem <laughs> ediyorsun ki yani? Git Edirne'ye, ne olur yani. Zamanın da varsa hele ki en değerlisi.
Ha, evet, zamanım bugün var.
Heh, zamanın da varsa bir Edirne yap, ne olur yani.
Sıkıntı yok. Gayet güzel. Her şey güzel. Sola doğru gidebiliriz. Bak nereden görüyorum ben? Buradan baktığım zaman sen lokal bakıyorsun demiştim ya. Total bakarsan Ünalan'ı da görsün, Ümraniye'yi de görsün, Çamlıca'yı da görsün.
Ama ben geçemiyorum.
Onlar seni görüyorlar. Ne yapman gerekiyordu? Kırman değil.
Kaya kaya kaya.
Kaya kaya girmen gerekiyordu. Bu değişmez ki. Şimdi sen oraya bakıyorsun ya. O arkadaşlar seni böyle görüyorlar. Ha böyle. Senin buradan görmeye çalıştığın, sen araba görmeye çalışıyorsun. Halbuki girmeye sen bu otobüsü gördün mü önüne girerken?
Ama ben bayağı arkasındayım ya.
Ya ne fark eder ki? Onlar da senin bayağı arkanda. <laughs> Bunları gördün mü?
Görüyorum.
E onlar da sen sen buraya girerken onlar da seni görüyorlar.
Sağ mı? Nereden gidelim hocam?
Hayır, karşıya doğru gideceğiz ya.
Hı, tamam peki.
Bulgurlu'ya gitmiyor muyuz? Aa.
Buradan da gidiyor da annem bazen. Ben bilmiyorum.
Ha. Aa bak geçtin işte bu.
Hı, evet.
Arkandaki seni görüyor. Yeter ki ani girme. Şu arabayı gördün mü?
Evet.
Gördün. Sen de çıkarken seni görüyorlar. Yeter ki insanların önüne doğru atlama. Boşluğa doğru yine kayalım. Ya bak onları görüyoruz ki yanından çıkıyoruz. Buraya doğru kayalım. Kaya kaya. Biz hala şuna inanamıyoruz değil mi? Arkamızdakiler görmüyor.
Evet, ona bir inanamıyoruz ama neyse.
Boşluğa bakarak gidebilirsin. Boşluğa. Aynen. Bak ben hiç karışmam. Bu elim de burada. Bu kadar. Aa, geçebiliyormuşuz. <laughs> Nasıl sıkıyor kendini. Rahat ol, rahat. Rahat rahat nefes al ver.
Neyse ben evet ya sağdan gideyim ya.
Bol bol konuş. Bak ne güzel konuşuyordun. Ben videoyu açana kadar. Yine konuş.
Evet hocam yani.
Konuştukça rahatlarsın. Çünkü konuştukça nefesin ritme girer.
Tamam. Evet.
Doğru ritme girer. E doğru nefes almayan kişi uyuyordur ya. Öyle değil mi? Uyku modu var. Hatta uyku modundan daha düşük nefes alanlar var. Bunların algısı tamamen kapanıyor. Buradan gidebiliriz bu şeritten.
Tamam.
Bir şey göstermiştim sana tam Siyami Ersey'in orada, hatırlıyor musun? Bir otobüs duruyorsa dursun. Taksici beklemişti, hatırlıyor musun?
Evet. O bile bekledi.
Ya burada bir olumsuzluk yaşayacağını düşünüyorsun ama bu bindir ya burada otobüsçü durmaz ki arıza yapmadığı sürece. Kalkacak gidecek bu zaten. Ve gitti.
Aynen hocam.
Sabır kadar güzel bir şey var mı?
Ya
Varsa var da gerçekten ben karışmıyorum. Ben
bir de hocam ne dediniz? Anlayış.
evet.
Sabır, anlayış. Zaten ikisi birbiriyle bağlantılı.
Evet, anlayışlı olmak lazım. Bir de sabır da çok güzel bir şey. Anlayışlı olmak evrenin en güzel şeyi. En zor da şeyidir. O yüzden biz kendimize anlayışlı olacağız. Birilerinden anlayış beklemeden önce kendimize anlayış göstereceğiz. Bu çok değerli. En değerli şey bu zaten.
Evet.
Çünkü en değerli giysiniz cildiniz. <laughs>
Plan. <laughs> Alakası değil mi?
Var ya öyle bir reklam işte.
Aynen aynen.
Güzel bir reklam ama. En değerli giysimiz cildimiz yani. Burada da en değerli olgumuz aslında fenomeno.
Ne dedin?
<laughs> Bana bir öğrencim öğretmişti.
Ah, fenomen.
Hocam fenomen demek bu demek değil demişti. Doğru söylüyor. Yani İngilizce öğretmeni zaten.
Ne, soldan mı gidiyoruz?
Fenomeno. Nereye?
Muyuz?
Tabii tabii. Soldan.
Kaya kaya, kaya kaya, kaya.
Aha, kaya kaya.
Böyle kayıntı kayıntı. Bak arkandaki yavaşlıyor. Ben görüyorum vallahi bak. Şeyden değil, ben sana gir girme de demiyorum dikkat edersen. Ama bu iş böyle oluyor. Sen insanların önüne atlamıyorsun ki. Alanlarına kontrollü bir şekilde geçiş yapıyorsun aslında.
Haber vererek.
Tabii hem haber veriyorsun aslanlar gibi. Bak bu arkadaşı da görüyorsun sen. Bak o yaya mantığı kullanıyor şu an.
Evet, evet. Aynen.
Bekliyor orada. Diyor ki yaya olsam bu yola ne zaman girerdim? Bekliyor. Ha şimdi girerdim diyor. Burnunu sokuyor içeriye. Bitti. Olgu yani insanın kendine gösterdiği e, anlayış en değerli olanı. Bu defa başkasına nasıl anlayış göstereceğini de öğreniyor. Bir de kendine anlayış göstermeyen biri başka birine anlayış göstermez. Teşekkür ederim. <laughs> Mutlusun değil mi?
<laughs> Mutluyum tabii. O kadar da yeteneksiz değilmişim yani.
Mutlusun çünkü şey gibi. Hayır canım mutlusun, o yüzden mutlu son bu işte.
Aynen, mutlu son.
<laughs>
Onlar erdi muradına.
Ya biz ilk çıktığımızda senle ben hatırlıyorum yani bugün yanına geldiğimde şundan korkuyorum hocam, bundan korkuyorum hocam.
elli tane şey söyledim.
Emin misin hocam? Telefonda da diyorsun ya emin misin hocam?
Hocam ölmek, yaşamak istemiyor musun hocam?
<laughs> Hayır.
<laughs>
Yaşamak istiyorum. Sizin de sağlıklı araba kullanmanızı istiyorum. Bu şekilde oluyor bu iş. Anlaştık.
Biraz rahatladım hocam sayenizde vallahi.
Daha da rahatlarsın. Kullandıkça çok daha iyi, çok daha iyi kullanmaya başlayacaksın.
Ama bir sizinle biraz daha vakit geçirmek istiyorum.
Tamam, yapacağız gerekirse. Bir gün daha sorun yok.
Şöyle bir yedi hafta daha filan. <laughs>
Nasıl isterseniz. Bu benim işim. Ama bunu yapabildiğinizde zaten kendi aracınız görebiliyorsunuz. Gayet güzel oldu. Tebrikler.
Vallahi hocam ben de sizi tebrik ediyorum sayenizde.
<laughs> Estağfurullah.
Gerçekten.
O zaman iyi dersler.
Teşekkür ederim hocam. <laughs>
Thursday.
Third day de.
Day'de?
Hocam. Third day.
Third day mi?
Third.
E, tamam işte neyse. Üçüncü gün.
<laughs> Harika aksanımla üçüncü gün dedim.
Third day.
Third, third day.
<laughs> Happy third day to you.
Day. <laughs>
<laughs>
Ya hocam gerçekten müthişsiniz.
Çok geyim değil mi? <laughs> Yok.
Vallahi yani size terapi parası da vermek lazım.
Happy third day to you. Üçüncü gün.
Bir daha söylüyorum.
Tamam. Ter api falan diyor.
Terapi.
Size ter hapı vermek lazım. Bir gribal enfeksiyon gördüm.
Filan.
Kötüydü değil mi?
Eyvahlar olsun.
Olsun neyse.
<laughs>
Tamam yapıyoruz bu işi.
Bunlardan evet alıştım ben. Birçok kereler aynen.
Sen alıştın tabii. Artık insanlar da yavaş yavaş alışsın diyorum yani bu geyiklere.
Alışsın yani aynen ya. Kesinlikle hayat hayat budur ya.
Kendi arabamızı kullanıyoruz. Benim meşhur artık yeşil çoraplarım.
Bir sorun gördüm. Hafif ileride bir <laughs> Bir sorun gördüm.
Süper bir sorun <laughs> gördüm diye ben. Bu kadar sorun gördüm. Fren var orada, bitmiştir.
Eyvallah.
Birinin seni bak birinin sana aa orada araba var demesine gerek yok. Senin de gözün var, ben görüyorum. Birinin sana Fren yap demesine de gerek yok. Göz bunu gördüğünde beyne soru işareti. Ne yapıyor diyor yani, soru soruyor. Beyin sağ ayağı diyor ki git frene. Vallahi diyor bunu. Herkesin beyni diyor bunu, söyleyeyim. Herkesin beyni. Yani birinin sana ne göstermeye ne de komut vermeye.
altı yüz metre sonra sağdaki çıkışa girin.
Anlatabiliyor muyum? Komut da vermesine gerek yok.
Ne dedi a- teyze?
Sağ sağa yanaş. Hatırlıyorsun değil mi az önce söylediğim şeyi? İspanya'ya da gidebilirsin demiştim. Devam devam. Yavaşlamana gerek yok ki. Bir şeritten bir şeride geçerken. Burada trafik yoğun olur, yavaşlarsın. Esat Paşa demiştim ya, demek ki Esat Paşa burada yaşamış dün. Hatırladın mı?
Evet hocam.
Aa hocam hiç böyle düşünmemiştim demiş.
Sağdaki çıkışa girin.
<laughs> Evet.
Esat Paşa Bulgurlu işte. Yani neticede gözün görüyor.
Yani arkama bakmak evet gerek yok.
Başka birinin görme duyusuna güvenmene gerek yok. E beyin komut veriyor.
Evet.
Gördüğün görüntü içerisinde bir olumsuzluk varsa ayak freni senin de beynin aynı komutu veriyor. Bana bazen öğrenci diyor ki hocam siz hiç komut vermiyorsunuz diyor.
Mesela şu an ayağım frende gidiyorum.
Ya niye vereyim? Senin beynin de komut veriyor aynı şekilde.
Aynen.
Nörolojik bir sorun yok ki. E, görsel bir sorun da yok. Yeterli. Çok basit. Öyle değil mi? Basit değil mi? Aa, adamın elinde ne var?
altı yüz metre sonra sağa dönün.
Hayalet avcısı mı? Neyse. <laughs> Burada sağda.
Ha, buradan mı hocam?
Yo, Bulgurlu devam ileride.
Ha tamam.
İrili.
İğrili.
Biz Bulgurlu Esat Paşa gideceğiz ya.
İğrili. Eyvallah. Evet hocam. Şu an
Biraz daha rahatladın mı? Biz gerçi burada çok basit bir yerdeymişiz gibi ama o Ümraniye'nin işleri değil mi?
ya hocam Allah aşkına demin çekseydiniz ya asıl videoyu.
Ümra Dün akşam Ümraniye'nin içindeki şeyimiz, testlerimiz.
Nerelerden geçtik, neler yaşadık. Ya inanılmaz ya. Üf. Neyse.
Burada organize sanayi Dudullu'nun oralar falan.
Bunlar lazım. Bunlar lazımdı zaten.
Ya bir şey diyeceğim. E beşte seninle şu an çok rahat Edirne'ye gider geliriz. Bak bu kadar samimi söylüyorum. Ya da şeyde yani otoyolda.
Gerçekten. E tabii ya dümdüz yol yani.
Evet. Nasıl yani gerçekten mi?
Evet.
Aynen o. Çok güzel. Ya bak şöyle kayabilirsin yine.
Bak şurası biraz.
Kayabilirsin. Böyle bir imkanın var. İşte bak oraya baktığın zaman kırabilirsin.
Ey, çok iyi anladım.
Bakmadığında bu kadar uzun bakmazsan kayabilirsin işte o zaman.
Ah ya. Evet, evet, evet.
Bir şey göstermiştim. İnsanların önüne kır, burada sağdan.
Sağa dönün. Ardından sola dönün.
Aa ters yapmışlar. Şuradan sağa diyor ama. Böyle bak buradan. Buradan bak buradan.
Hmm.
Buradan. Orası girilmez ya hani.
Evet, evet hocam.
Buradan.
Orayı gördüm sonra.
Evet. E senin oraya yakın bir yere geldik biz.
Evet geldik.
Burada sağa döneceğiz.
Ama şey girilmez diyor.
Tamam, bir sonrasından o zaman. Burası senin sokağın değil miydi? Değil değil mi?
Ay, bilmiyorum ki hocam. Buradan değil bir sonraki mi? E, burada da Allah Allah.
Hı hı. Gir gir soldan, bir şey olmaz. Haydi. İyi dersler herkese.
Haydi.
Ben navigasyonu açayım, yolu bulamayacağız yoksa.
Haydi iyi dersler. <laughs>
<laughs>
Ha, siz navigasyon aç açmamış mıydınız?
Açıktı da böyle hangi sağ hangi sol buradan görmeyince olmuyor.
Eyvallah.
Haydi bakalım, eyvallah.
Eyvallah.
İyi dersler.
İyi dersler.
Onun arabasıydı bugün. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi dersler diliyorum.